Erdi'nin pasıyla Şenol. Sonuç yok. Önder'in ortasında Sakaryaspor savunması topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Rıdvan'ın geliştirdiği atakta Fenerbahçeliler sonuç alamıyorlar. Şenol ve kaleci Engin'in bu mücadelesinin sonunda top dışarı çıkıyor. Taç. Rıdvan'la gelişen bir Fenerbahçe atağını seyrediyoruz. Ve Pesic düşürülüyor kaleci Engin tarafından, hakem Erman Toroğlu penaltı noktasını gösteriyor. Karşılaşmanın 23. dakikası, penaltının oluşunu bir kere daha seyrediyoruz. Atışı İsmail kullanıyor ve Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Dakika 23. İsmail'in penaltı vuruşu tekrar görüntüde. Fenerbahçe 1, Sakaryaspor 0. Golden sonra Oğuz'un uzaktan şutunu kaleci Lukovcan ikinci hamlede kontrol ediyor. Bir başka serbest vuruşta Lukovcan'dan seken top. Kemal ve Sedat mücadelesi. Top dışarı gidiyor. Fenerbahçe'nin gelişen bir atağını seyrediyoruz. Şenol ve Fenerbahçe futbolcular bu pozisyondan yararlanamıyorlar. Dakika 36, Sakaryasporlar karşı atakta Oğuz'un vuruşunda gol geliyor ve durum 1-1 oluyor. Fenerbahçe 1, Sakaryaspor 1. Gol tekrar görüntüde. Oğuz ve Sakaryaspor'un golü. Golden sonra Sakaryaspor atakları var. Aykut'un vuruşunda kaleci Lukovcan. İlk yarı 1-1 sona eriyor. İkinci yarıda Oğuz'un vuruşu yandan dışarı gidiyor. Yağan yağmur yüzünden her iki takım da formalarını değiştirmiş vaziyette ve Fenerbahçeliler Erdi ile bu pozisyondan yararlanamıyorlar. Uzaktan bir şut kaleciden dışarı gidiyor. Bu pozisyondan sonra Engin sakatlanıyor. Yerine Muammer geliyor. Rıdvan ortasını yapıyor. Kaleci Muammer elinden sekiyor. Selçuk topu dışarı gönderiyor. Köşe vuruşunu Fenerbahçeliler kullanıyorlar. Hasan topu tamamlıyor. Top filelere gidiyor ancak Erman Toroğlu bu pozisyonda offside kararı veriyor. Fenerbahçe'nin başka bir atağını seyrediyoruz. Rıdvan topla buluştuğu sırada bir offside kararı daha var. Bu pozisyonda geçerli değil. Sakaryaspor'un geliştirdiği bir atak. Turan, Aykut uygun durumda vuruşunda top yandan dışarı gidiyor. Karşılaşmada başka gol olmuyor ve maç 1-1 sona eriyor.